Önümüzdeki on yıl, bunu daha önce birkaç yayında bazı isimler, bazı ülke isimleri verdin.
Evet.
<clears throat> Ee, özür diliyorum. Ayağa kalkacak ülkeler ve yok olacak ya da diğer e, oluşumlara, teşkilatlara, birleşimlere falan katı, ülkelere katılacak ülkeler.
Evet. Evet. Evet.
Kimler?
Ayağa kalkacak ülkeler işte Türkiye bir kere ayağa kalkacak.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, e, Afrika ülkelerinin çok tabii Afrika'nın önemli bir, bir Avrupa'nın yerine geçecek bir parlayan bir piyasa olacağı düşüncesindeyim.
Orta Doğu'da neler olacak mesela? Afro Hı hı.
Afrika'nın gelişeceği düşüncesindeyim. Ee, Avrupa tabii çok gerileyecek, çok geriye doğru gidecek ve insanlar bilmez. Avrupa zaten e, son yüzyıla kadar, e, son iki yüzyıla kadar Avrupa bir şey değildi. Avrupa bin dokuz yüz altmış doksan arası binlerce yıldır savaşmış, şehirler arası savaşmış bir yapıdır. O yüzden Avrupa Birliği'ne böyle bayramlar yaptılar. Şaşırdılar kendileri bile nasıl olduğuna, zaten çok da sürmedi. E, o yüzden Avrupa çok ciddi düşüş yaşayacak. Yani Avrupa'da e, şimdi bizle İtalya, e, Portekiz, İspanya, Malta bizle stratejik anlaşma yaptığı için belki korunabilir. Yoksa İspanya, İtalya paramparça olurdu. Çünkü orası hep öyleydi. Şehirlerdi biliyorsun. Birbirlerine çekemez, hala da çekemezler yani. Milanoğlu Floransalı'yı sevmez, Floransalı bilmem Romalı'yı sevmez. Romalı Napolili'yi sevmez. Birbirlerine çok farklı çizgilerdiler. Aynı şey İspanya'da dörde bölünebilirdi ama bizle yaptığı anlaşma bunları koruyabilir.
Balkanlar,
Ee, Balkanlar bütünleşir şeyle işte. Balkanlar Macaristan'a kadar e, hatta öteye gidebilir. Yani bugün o söylediğim bir şey vardı. Konuşulmaya başlanıyor ufak ufak. Rusya dedik evvelki sene. Rusya bu sene konuşulmaya başladı. İsveç, Finlandiya dedik. O tarafta Kore, Japonya dedik. Ee, Cumhurbaşkanımızın bir e, Necip Fazıl'ın okuduğu bir şiiri vardı. Güneşin batmadığı gün şiiri. Bunu görebiliriz yani. Güneş öyle değil böyle batmaz diye. <laughs> Ee, o yüzden bu Türk Devletler Birliği. Devasa bir yapı. Dünyanın bütün göbeği, ortası.
Almanya,
Ee, Almanya e, batmaz Almanya. Ama Almanya yine e, bize yakın bir ülke olur. Oradaki bir takım aileler, sülaleler vesaire. Çıkan ülke orada Avrupa'da Almanya'nın yerine geçecek olan ülke bence e, belki de birleşerek Polonya, Avusturya olur. E, bu iki yapı asıl Katolik, e, asıl demir yapı budur yani. Almanya'nın önündeki büyüyen e, şey oldu. E, öne çıkan yer oldu. E, Polonya yüzde doksan yedi buçuk Katoliktir. Şimdi on milyon tane Ukrayna'dan <laughs> gitti bir de Katolik.
Suriye, İran, Rusya ne olur?
Üçü de Türk Devletler Birliği'nin parçası. Bu arada İran'la ilgili söylüyordum. E, Mollalar bölmek istiyor çünkü parça koparmak istiyorlar. Ya bölünür ya bütün olarak Türk Devletler Birliği'ne katılır. Biz Güney Azerbaycan'cıyız da aynı şekilde. Onu istemiyoruz. <clears throat> Bütün geçen hafta Doğu Perinçek bir basın toplantısı yaptı. Yani çok ciddi ciddi. Biliyorsun Türkiye'nin Rusya'daki, İran'daki, Mısır'daki ve Çin'deki ilişkilerini yürüten kişidir. E, Türk halkına müjde, İran Türk Devletler Birliği'ne geliyor dedi.
Basın toplantısı yaptı ciddi ciddi. Rusya gelir.
Çin.
Rusya zaten katılır. E, Çin e, şöyle, Çin e, yani e, bizle iki yüz tane stratejik anlaşma yaptı. Çin biliyor hikayeyi. Yani Çin öyle millet abartıyor.
Bir yol bir kuşak projesi var.
Millet abartıyor. Yani Çin nüfusu para biriktirmiş, dolar biriktirmiş, bilmem ne yapmış ama e, şimdi Çin üretti. Şimdi bu yapıyı düşün. Biz buradan geçirmez, taşımazsak Çin nereye ne satacak? Afrika biliyorsun aynı şekilde. Çin nasıl üretecek eğer İran, e, Körfez e, ve Türk devletleri enerji sağlamazsa? E, o yüzden yani dünya aslında tek dünyaya doğru gidiyor. Orada bakın herkese söylüyorum. Ey Muhammedi Türkler, ey Muhammedi diğer unsurlar, aklınızı başınıza devşirin. Bizim sadece tek bir şey yapmamız gerekiyor. Gerçekten Muhammedi olsak başka bir şeye gerek yok.
Hı.
Bizi ne Rothschild'ler alt eder ne öbürü. iki milyon adam, bir buçuk milyar adam. Ee, hani Çinli de katılıyorsa tamam eşe eş oluyoruz. Onların da altyapısı finansı şey. Ama buradan Ortodokslar gelecek bu sefer. Yani e, ha Amerika zaten paramparça olur.
Amerika.
Amerika ben dört demiştim. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu zamanında altı demiş. O benden daha iyi bilir. altıdır muhtemelen. Eğer öyle demişse. Ben dört demiştim. Bir parçasında biz nüfus hakimiyetimiz olur demiştim.
Dört dediğin ne hocam?
O altıya bölünür.
Parçalanma anlamında.
Altı parça demişti.
Altı parça ülke bölünecek anlamında.
Demiş. Ve iki parçasında bizim nüfus hakimiyetimiz olur demiş o. Ben dört bir bizim olur demiştim. E, o altı iki demiş. Olabilir. Yani orada Kaliforniya, Texas ayrılır. Ee, şey, e, e, yukarıda yönetimin olduğu Kuzeydoğu'daki bölge e, daha e, Katolik ağırlıklı ya da o yapı ağırlıklı York, Stewart hanedanı ağırlıklı ayrılabilir.
Hı.
İşte Fedler, Medler falan. Ee, onun dışında hani nereye nasıl, orta bölge mesela, orada bizim hakimiyetimiz olabilir. Kuzey, Doğu ve orta bölgede bizim hakim. Orta bölgede şu şey var. Ee, Kızılderililer var. on milyon, Meluncanlar var on milyon.
E tabii şimdi bir de seçim sürecine gidiliyor. Trump e, kazanır kazanmaz bu da konuşuyor.
yirmi milyon. E zaten
Kazanırsa savaşı bitiririm mevzuları var.
öyle diyor da <laughs> ama şimdi biliyorsun yani Trump, ben ilk daha seçilmeden iki buçuk sene önce dedim ki Trump seçilecek. Herkes güldü bana yine. Aynı gece sabaha kadar televizyonlarda e, Missus Başkan yaptılar. Sabah manşet attılar. Sabah beni arıyordu herkes. Hocam hala aynı. Aynı fikirdeyim dedim. Trump seçilecek. İkinci seçimde de öyle dedim. Ama nitekim hırsızlıkla yenildi Trump. Yani ispatlandı biliyorsun Arizona'da, şeyde, Georgia'da. Ondan sonra ve seçilecek şunu dedim. Trump çünkü seçilecek. Trump Babil kanadı tarafının şeyi. Dolayısıyla Pentagon NATO'nun karşısında yani. Amerika'yı paramparça. Hatta şunu söyledim. Amerika'nın burnunu dedim her yerde pisliğe sokacak, çıkartmadan bırakacak. Bak hatırla Suudi Arabistan, Kudüs bilmem nereye soktuysa kaldı öyle. Ee, ondan sonra şimdi gelirse tamam işte bitti iş demektir yani. Trump giderken son anda şey imzaladı. Pandeminin yönetimini eyaletlere bıraktı.
Bölecekti yani. Eyalet diyecekti ki bir dakika sen bana giremezsin. Birbirine sınır kapatmaya başlayacaktı. Bölünme süreci başlayacaktı. Fakat öbür taraf iyi oynadı oyunu.
Diğer Türk devletleri mesela Kırgızistan'la ilgili yine gündemde birkaç gün önce e, sorun vardı.
Evet.
Bir darbe konusu olmuştu.
E var abi hepsinde.
Onun dışında işte Hindistan, Pakistan, onlarla ilgili yorumların ne?
Hepsinde bu benim seksen yedide yapıldığı protokoller dememin şeyinin arkasında hep söylediğim şey, bütün dünyada bunlar temizleniyor. Kapı önünü temizliyor herkes. Hatta salgının öncesinde şunu söyledim. Türk devletleri, Rusya, Türkiye, Almanya, İngiltere, Amerika, e, Fransa'da çok ciddi büyük olaylar olacak dedim. Salgından sonra. Çünkü konsolide olacak dünya. E, dünya her açıdan konsolide oluyor. Şunu da söyleyeyim. Türkiye her açıdan konsolide olacak. E, ben bu yazın çok çok sıcak geçeceğini düşünüyorum. Çok sıcak geçeceğini düşünüyorum. Siyasi, bürokratik, iş, medya, bütün bu unsurlar konsolide olacak. Bak temizlenecek e, ve büyüyecek. Yani şöyle büyüyecek. Şimdi şöyle örnek vereyim. Otosanayide gidiyor bir adam çırak, iki tane çalışıyor, gidiyor yan tarafa dükkan açıyor. Bizim eğitim sektöründe bile. Ben adama iki tane eğitim veriyorum, iki de kitap okuyor. Hop yan tarafa geliyor, ofis açıyor benim. Ya ben otuz sene, otuz beş senedir bu işin içindeyim. Ee, dolayısıyla bunun önüne geçilecek artık. Ee, İstanbul'da yine örnek yirmi bin küsür tane eğitim danışmanlık firması var. Hepsi de tabelada duruyor. Hayır abi üç tane olacak. O yirmi bin küsür gidecek, onun yanında çalışacak. Millet bizde şey çalışmıyor kimse.
Evet, evet. Biz, biz mesela bir akademi açtık.
Herkes ben sahibi olayım falan.
Bununla ilgili Çalışma Bakanlığı ile ilgili bir ajansla çalışıyoruz.
Öyle bir şey yok. Bir usta olacak, onun yanında çalışacaksın.
Onda da öyle. Hatta sınava girecek, belli isimler bile girecek sınava gibi.
Evet, M Y K biliyorsun, mesleki yeterlilik her mesleğin şeyini oluşturuyor.
Hocam bir yorum gelmiş. Ee, Mustafa Bey, Mustafa Yıldızer yazmış.
Eyvallah.
YouTube'da videonun altına. Sana inanana Allah akıl fikir versin. Merkez Bankası rezervleri eksiği gördü. Neden bahsediyorsun demiş.
Ha, eksiği nasıl görmüş eksiği?
O yorumu.
Yani nereden mesela bu bilgi? Böyle bir şey mi varmış?
Peki. Hocam ağzına sağlık.
<laughs> Ya var ya, <laughs> Merkez Bankası'nın hangi rezervi öyle olmuş? Birincisi. Ee, bahsettiği ne rezervi? Altın rezervi ise herhalde dalga geçiyor. Dünyanın son on yılda en çok altın üreten ülkesi Türkiye. Gerçek değer de altın.
Hangi rezervi ise yazsın, videonun altına yazsın.
Bilmem o arkadaş yazamaz ya. Sosyal medyadan görüyor, buraya üfürüyor işte yani. Bu arkadaş zannediyor ki burada konuşmak çok basit bir şey. Adamı tazminat delisi yaparlar. Burada yalan söylenmez. O kardeş zannediyor ki o sosyal medyada kafana göre yaz böyle. Canın istediğini sil. Baktın korktun kapat sayfayı falan. Öyle işler olur zannediyor. Burada konuştuğumuz her şeyin hukuki karşılığı var. Bunu sen de biliyorsun.
Evet.
Ee, insanı deli ederler yani. Benim sülalemi bırak yani ne bileyim arkadaşım, eşim, dostum birleşse o tazminatları ödeyemez yani. Ee, bir. İkincisi adamlar yalan söylemezler. Üçüncüsü adamlar adamların yalan söylediğini düşünmezler. Adam olanlar. Onu da ekleyelim. Ee, çünkü çok canım sıkılıyor böyle şeyler.
Evet.
Yani şundan sıkılıyor. Böyle sosyal medyadan görüp birine saldırmak. Böyle ya böyle fikrin olsun. Mesela kafanda niye saldırıyorsun insanlara ya?
Çok e, kindar e, davran.
Ya yazık yani, yazık.
Yani bu arkadaş için söylemiyorum.
Yani ben nasip olsun, Allah adamlık nasip etsin yani.
Genelde yani videolar altında görüyorum ben. E, hani şu yok.
Adamlık nasip etsin yani.
Yani mesela bir şey söylüyorsun, yanılabilirsin.
Doğrusunu biliyorsan yaz değil mi altına?
He değil mi yani?
Hani dersin ki ya öyle değil o böyle.
Eksileri gösteriyor bak.
Heh.
Merkez Bankası rezervleri eksileri gösteriyor.
Ama ama küfür eden tipler var.
Bak. Toparlama bir laf yani.
Küfür ediyor, bayağı küfür ediyor.
Ya tabii canım, tabii ki yani.
Ya inanılmaz bir şey.
Tabii.
Bir de izleme. Yani hoşuna gitmiyorsa izleme. Başka bir şey hiç izle.
Değil mi? Değil mi? Bak, bak.
Başka bir şey. Takip ediyorsun.
Elin şeytanisi bile sosyal medyayı yapmış, beğenmeme tuşu yok. Niye yok? Çünkü ancak akılsız insanlar bir şeyi beğenmeyip orada durup onu beğenmediğini ifade edip orada zaman kaybeder yani.
Önceden vardı. Dislike vardı ya, o kaldırıldı.
Şaka gibi yani. Şaka gibi yani.
Tabii tabii.
Çok acayip bir şey.